Merhaba arkadaşlar, çift ve aşk ilişkileriyle ilgili sizlere bugün bir şeylerden bahsetmek istiyorum. İlişkileri bozan, ilk günkü o heyecanı, tutkuyu mahveden bazı unsurlar var. on beş yılı aşkındır terapist olarak çalışmaktayım ve çiftlerle de çalışıyorum. Gördüğüm en büyük problemlerden ikisini e, öne çıkarmak istiyorum sizler için. Bir tanesi çiftlerin birbirini dinlemek ve anlamaktan vazgeçmesi. Bu ilişkiyi bozan, mahveden bir unsur. Bir diğer etken ise çiftlerin birbirlerini değiştirmeye çalışması ve olduğu gibi kabul etmemesi. Tabi bunların olmasının hem bireysel hem ilişkiler içerisinde birçok farklı nedeni vardır. Çift seanslarında özellikle dikkat ettiğimiz şey ki çiftlerin birbirlerini dinlemesi, anlaması, ne olduklarını olduğu gibi kabul etmesidir. Çift seanslarında hiçbir zaman terapist tarafından tavsiye verilmez, nasihat verilmez ve çiftler yönlendirilmez. Yaptığımız şey çiftlerin gerçekten birbirini dinlemesi, gerçekten birbirini anlaması ve bu bağlamda o ilk zamanlardaki hoş duygularına tekrar dönebilmelerini sağlamaktır.